Bugün Hatay'da yerle bir olan o 6 mahallenin sakinlerini kentsel dönüşüme karşı kışkırtan, dava açıp iptal ettiren sorunsuz milletvekili ortada yok. Ama yaptıklarını, rezilliğin bedelini kendileri değil, yine o kışkırttıkları insanlar ödediler. Toplam 5 mahallede 185 bina yıkıldı ve 1000 kişiden fazla vatandaş hayatını kaybetti. Bu insanların katilinin kim olduğunu o siyasetçi aynaya bakıp teşhis edebilir. Hayatta kalanlar ise evsiz kaldılar. Bir gazete muhabiri, siyasetçiyle işbirliği yapan muhtarı bulup sormuş, pişman mısın diye. Muhtar pişkin tabii, çok ciddi hak kaybımız oluyordu. Biz bu nedenle itiraz ettik. Konuşmak istemiyorum demiş. Ne güzel, hak kaybınız olmadı ama 1000 kişilik can kaybınız oldu. Mutlu musun şimdi? Aşağıda anlatacaklarıma benzer yüzlerce hikayede sizde vardır eminim. İnsan hırsının nerelere varacağını, yaşanan felaketleri nasıl kendi elimizde ikiye katladığımızı göstermesi bakımından ibretlik. İstanbul'un lüks semtlerinden birinde esnaftı. İyi para kazanıyordu ama evi Gültepe'deydi. Gültepe, İstanbul'un en lüks semtlerinden Levent'in hemen karşısında, eskiden gecekondu bölgesi olan ama şimdi yerine biçimsiz, şekilsiz ve bitişik çok katlı apartmanların yükseldiği bir semt. Aralarında yalnızca Büyükdere Caddesi olsa da Gültepe Levent'e göre 4-5 kat daha ucuz. Hem kira hem de ev fiyatı olarak. Lakin şehir merkezinin tam dibinde, Kanyon, Özdilek gibi alışveriş merkezlerinin hemen yakınında kaldığı için artık bir cazibe merkezi. Sözünü ettiğim esnafın oturduğu apartman ne yazık ki riskli bir bina. Tüm apartman sakinleri kentsel dönüşüm istiyor. Üstelik ada bazındaki diğer binalarla da anlaşmışlar, daha yüksek katlı, sosyal donatı alanları olan ama eskisinden küçük dairelerde oturmayı kabullenmişler. Müteahhit şirket anlaşmanın yapılmasını bekliyor. Bizim esnaf ise hırslı. Mezardaki yerini ayırma pahasına binanın dönüştürülmesine karşı çıkıyor, çünkü alacağı daireye ek olarak bir de çatı dubleks istiyor kendisine. Diğer malikler ne yapsınlar? Onlar da yetkililere başvurarak karot alınması talebinde bulunuyorlar. Böylece binanın riskli olduğu tescillenip zorunlu olarak yıkılacak. Karşı çıkıyor ama o kadarını engelleyemiyor. Ekipler karot almak üzere binaya geliyorlar. O kadar olay çıkarıyor ki binanın önüne 30 kişilik çevik kuvvet ekibi yığılıyor. Yılmıyor bizim esnaf. Yakın dostu olan, geçmişte yardımlaştıkları bir eski milletvekili vardır. Onu arıyor. O milletvekili etkilidir. Çevik kuvvetin oradan uzaklaştırılmasını sağlıyor. Bina halen aynı durumda şu anda. Bizim esnaf, Kuzey Marmara fay hattının kırılmasını bekliyor. O gün geldiğinde, yani depremde bir çatı dubleks edinecek kendisine.
1999 depreminden 13 yıl sonra afetler sonucu bir daha can kaybı yaşanmaması için bir kanun çıkarıldı malum. Afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun 16 Mayıs 2012 tarihinde yayınlanarak yürürlüğe girdi. Biz bu kanuna kentsel dönüşüm yasası dedik. O tarihten itibaren Türkiye çapında bir kentsel dönüşüm atağı başladı. Özellikle İstanbul'da Kuzey Marmara fay hattına yakın sahil ilçelerde oturan varlıklı kesimler bir inşaat furyasına giriştiler. Ama yine de dönüşüm istendiği kadar hızlı yürümüyordu. Sebebi bizim esnaf gibi gözüne hırs bürümüş kimi apartman sakinlerinin itirazlarıydı. Çünkü bir binanın kentsel dönüşüme girebilmesi için oy birliği gerekiyordu. Hükümet bunun üzerine oy birliği hükmünü kaldırıp 3'te 2'lik çoğunluk kuralı getirdi. İşler eskiye göre hızlandı. Bu çerçevede Türkiye çapında 3 milyon 200 bin konut yenilendi. Bunlardan 695 bini İstanbul'daydı. Halen 81 ilde ve 922 ilçede 250 bin konutun dönüşümü sürmekte. Devlet bunun için kentsel dönüşümden istifade milyonlarca vatandaşımıza kira yardımı ve faiz desteğiyle proje ve kamulaştırma bedeli için 20 milyar 205 milyon lira ödedi. Oysa Türkiye'de acilen dönüştürülmesi gereken 1,5 milyon konut bulunmakta. Bu rakamın 300 bini de İstanbul'da. Şimdi onlara Kahramanmaraş ve Elbistan merkezli iki yıkımla birlikte 250 bin konut daha eklendi. Üstelik onları devlet yapacak. Yukarıda Hatay örneğini anlattım. Kentsel dönüşüm daha da hızlı olabilirdi. Kentsel dönüşüme karşı miting yapan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nın nasıl direndiklerini övünerek anlatırken evet, can tehlikesi var ama mal da canın yongasıdır diyebilecek kadar kendinden geçtiğini şimdi videolardan görebiliyoruz. Keza Meral Akşener'in Beykoz'daki kentsel dönüşüme direnenlere nasıl destek verdiğini, siz direnin ben milletvekillerimi göndereceğim vaadinde bulunduğunu, suçu imar affına atan CHP'lilerin parti programına imar affını almakla kalmayıp tüm ruhsatsız yapılara ruhsat verme vaadinde bulundukları da sır değil. Şimdi hepsinin hükümeti eleştiriyor olmasının akıllara ziyan bir oksimoron olgusu yarattığını söylemeden geçmemek gerek. Bu felaket bölgesindeki acı bilançoya bakalım biraz da. Bölgedeki evlerin sayısı 2.535.238. Yıkılmış bina sayısı 18.150. Yıkılan evlerin 17.588'i 1999 yılı öncesinde yapılmış binalar. Oran %96,9. Sonuç çok acı ama ya deprem yönetmeliği ve kentsel dönüşüm olmasaydı? Bu yüzden kentsel dönüşümü artık farklı biçimde uygulamak kaçınılmaz görünüyor. Nasıl farklı? Zorunlu. Sloganımız CHP'lilerin belirttiği gibi mal canın yongası değil. Bir tanesini söyleyeyim. Kefenin cebi yok.